Video çekim parasını alırım senden.
Tamam tamam. Emriniz olsun sizin.
Emir yok rica.
Evet arkadaşlar. Neydi bu mantarın adı? Saçak. Saçak mantarı. Ne kadar kilosu?
Saçak mantarı, kadın parmağı, gelin parmağı.
Kaç? on beş lira. Kanlıcamız?
Kanlıca kırk.
kırk lira. Maşallah.
Ama tam körpe kanlıca.
Evet. Taze arkadaşlar. Bakın.
He. Kuzu yani.
Kuzu kuzu. Evet.
Ha.
Tavada kızartacaksın bunu.
Ha, Seynemin satarım.
Nereden götürdün dayı bunu?
Aslanlı.
Aslan'dan. Sen nereden topladın dayı? Çiftlik tarafından. Kolay gelsin, pazar olsun. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir değişiklik yapalım dedik. Ve kanlıca mantarlarını çekelim dedik. Bugün cuma arkadaşlar. Tekrar cumanız mübarek olsun. Bu videomu da perşembe günü yayınlayacağım. E, mantar toplayanları, mantar satanları çekeceğim arkadaşlar. Cuma pazarındayım. Baş tarafında. Haydi videoya. Evet arkadaşlar, videomuza buradan başlayalım.
Güle güle dayı.
Kolay gelsin, pazar olsun dayı.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bu ne mantarı?
Dik mantarı.
Geyik mantarı diye geçiyor.
Dik mantarı.
Ne kadar kilosu?
Abi on lira, on beş lira veriyorsun.
Kilo hesabı mı bu? on lira. Tel tel on lira değil mi?
O da on lira.
Geyik mantarı ve tel tel on lira arkadaşlar bakın. Pazar olsun abi.
Sağ ol.
Dayı kolay gelsin.
Tamam.
Ne kadar mantar?
otuz lira.
otuz lira. Kanlıca bakın arkadaşlar. Kolay gelsin.
Beni çek beni. Başkasını çekin nereye?
Geldim dayı, seni gördüm de geldim zaten. Kolay gelsin, pazar olsun.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Geyik mantarı değil mi bu?
Aha, evet.
Değil mi?
Geyik geyik.
Ne kadar bu kilosu?
yirmi.
yirmi lira. Bu da aynı.
Bu da aynı.
Kanlıcamız.
otuz lira, otuz beş lira şu ara.
Bu otuz beş lira mı?
O otuz beş, bu otuz.
Bu otuz lira. Bakın arkadaşlar. Kanlıcamız. Pazar olsun, kolay gelsin.
Tamam.
Şöyle yakışıklı dayımı da çekeyim şöyle.
Hangi televizyona çıkacak?
Televizyonda YouTube kanalı bu. Yurt dışından dahi izliyorlar, korkma. YouTube kanalı. Kolay gelsin. Mantar satıyorlar arkadaşlar. Bakalım. Kolay gelsin, pazar olsun. Video çekebilirim değil mi?
Aa, ne demek baba?
Geliyor mu buraya? Şöyle bir anlat. Ne olduğunu bilmiyorum ki ben bu mantarı. Bu ne mantarı?
Buraya.
Tavuk ayağı. Ne kadar kilosu?
yirmi beş lira.
yirmi beş lira. Bu da aynısı. Bu kirenimiz arkadaşlar bakın. Bu da kanlıca mantarımız. Bunun kilosu ne kadar dayı?
Bu da otuz lira, yirmi, bu da yirmi beş lira, otuz lira.
yirmi beş otuz lira bakın. Taze taze, küçük küçük. Maşallah.
Kuşburnu var.
Kış bunu ne kadar kilosu?
Bunun kilosu da on iki lira.
on iki lira.
Şu mantarlarımız da var. İkinci lira.
Cincile. Bu ne kadar?
Bu da on iki lira, on beş lira.
on iki lira, on beş lira. Bakın arkadaşlar. Burası Taşköprü. Meydanına yakın. Almak isteyenler buraya gelebilir.
Heh. Böyle abi bak bunlar, bunlar kanlıca.
Tavuk ayağı. Tavuk ayağı mantarı ben daha ilk defa gördüm.
Bunlar kanlıca abi.
Pazar olsun dayı. Kolay gelsin.
Sağ ol babacığım. Bak süzme yoğurdumuz var, tereyağımız var.
Tereyağı, yoğurt.
Bak. Süzme yoğurt içerisine. Sen bak abi. Süzme yoğurt, tereyağı, tarhana, kuru tarhanamız. Süzme yoğurt.
Maşallah, kolay gelsin.
Ha.
Yoğurdu kaç lira alıyorsunuz?
Yoğurt on iki, on bir, on iki.
on iki lira. Başka ne var dediniz?
Bak abi orada saça mantar, saça ha.
Teltel var.
Tel tel var abi.
Teltel.
Sağ ol abi.
Teltel ne kadar?
Ben ben beş lira olur oraya.
Teltel ne kadar kilosu?
Tente kaç para kilosu? Tente kaç para tente? Tente kaç para kilosu?
Teltel kaç para dayı?
Kilosu kaç para diyor? yirmi beş lira.
yirmi beş lira.
Tente.
Teltel yirmi beş lira.
yirmi lira. Zincir lira.
Zincirler. Burası torba yoğurdu yeri arkadaşlar. Bunlar ne? Yoğurt. Süzme yoğurt. Süzme yoğurt dediğin yoğurt.
Böyle, böyle çuvallar Ankara İstanbul'a gidiyor. Bunlar paketlik, onlar gel tarhana.
Tarhanalık. Kolay gelsin. Burası da Taşköprü'nün meydanı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kozalaklarımız ne kadar? Fiyatları?
Kozalağın kilosu on lira efendim.
Kilosu on lira.
Teltel mantarımızın kilosu on beş lira.
Ne? on beş lira.
Selamünaleyküm.
Kanlıcamız
Kanlıcamız otuz beş lira efendim.
otuz beş lira. Geyik mantarı var.
Toptan alıyorsunuz mu abi?
Geyik mantarı on lira. on lira.
Onu toptan alıyor mu diye soruyor arkadaş.
Evet.
Şu beyazlar ne?
Onlar koçman mantarımız. Onların kilosu da on lira.
on lira. Siz toptan alıp
Toptan alıp devrediyoruz malımızı.
şöyle durun, size bir kapak fotoğrafı alayım şöyle. Perşembe gün yayınlayacağım nasip olursa.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Kolay gelsin, pazar olsun.
Sağ olun, güle güle. Hayırlı cumalar.
Sağ olun.
Ben az gelirken buraya getireyim.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Video çekebilir miyim?
Çek abi ne bileyim.
Kanlıca mantarımız ne kadar?
Efendim?
Kanlıcalar.
otuz lira, otuz beş lira, kırk lira değişiyor abi.
Geyikler.
on beş lira.
Teltel mi bu? Ne bu?
O çam mantarı abi.
Ne kadar fiyatı?
O kırk lira.
kırk lira. Kolay gelsin, pazar olsun.
Haberlere gir, beni görürsün onda abi.
Gördüm.
yetmiş tane kanala çık.
Gördüm, gördüm. Ben benim de YouTube kanalı var. Orada paylaşacağım. Yunus Aytaç diye.
Benim videoyu bul, paylaş o zaman.
Tamam. Tamam. Kolay gelsin, pazar olsun.
Eyvallah, sağ ol abi.
Kolay gelsin, pazar olsun efendim.
Hoş geldiniz efendim.
Kanlıca mantarı ne kadar?
Vallahi kırk liradan elli liradan.
kırk liradan elli liradan gidiyor.
Evet.
Taşköprümüzün meşhur kanlıca mantarı.
Aynen abi, aynen. Köyden geliyor. Biz de halka dağıtıyoruz burada abi, Allah'ın
Ne güzel.
Şen ortak ticaret abi, şen ortak. kırk lira, elli lira abla.
Daha sabah geldi ablacığım.
Hangi dağdan topluyorsunuz bunları?
Ya abi çiftlik, küçüklüğün, onu da kaya dibi.
Kaya dibi.
Ya fark ediyor, dağdan şey yapıyor abi.
Daha taze belli.
Taze abi, çok güzel taze bakar mısın?
Maşallah. Kolay gelsin.
Meşhur kanlıca mantarımız abi.
Evet, Taşköprümüzün meşhur kanlıca mantarı.
Aynen.
Kolay gelsin, pazar olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Sağ olasın abim.
Üç yapalım
Al al. Şimdi istediğin yerden.
Şimdi al şuradan ya. Mantarın şeyini bozuyor.
Ablam biliyor bak. Mantarın hasını.
Valla biliyor. Şimdi dip şeyini almıyor.
Şey ya. Şurayı ben pek sevmiyorum da.
Üçü geçti yenge.
Ha, ge- geçti mi?
Geçti. Fazla. Olsun.
Köprümüzün her köşesinde kanlıca mantarı satılıyor arkadaşlar. Bakın. Kolay gelsin. Senin mi dayı mantar?
İyi abi.
Çekiyorsun dayı, çekiyorsun. Kanlıca mantarı çekilmez mi?
Çeksin.
Pazar olsun dayı.
O.
Kaç para kilosu?
yirmi beş.
yirmi beş lira.
Video çekim parasını alırım senden.
Tamam, tamam. Emriniz olsun sizin.
Emir yok rica.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Neydi bu mantarın adı?
Saçak.
Saçak mantarı. Ne kadar kilosu?
Saçak mantarı, kadın parmağı, gelin parmağı.
Kaç? on beş lira. Kanlıcamız?
Kanlıca kırk.
kırk lira. Maşallah.
Ama tam körpe kanlıca.
Evet. Taze arkadaşlar. Bakın.
Ha. Kuzu yani.
Kuzu kuzu. Evet.
Ha.
Tavada kızartacaksın bunu.
Ha, Seynemin satar.
Nereden götürdün dayı bunu?
Aslanlı.
Aslan'dan. Sen nereden topladın dayı? Çiftlik tarafından. Kolay gelsin, pazar olsun. Taşköprümüzün her köşe başında mantar var arkadaşlar. Bakın. Köylerimiz dağdan topluyor eziyetle, bin bir eziyetle. Geliyor burada satıyor. Burası Taşköprü, Kastamonu Taşköprü meydanında arkadaşlar. Cuma pazarı arkadaşlar. Bugün burası yoğun. Onun için arabalara falan dikkat etmemiz lazım. Arabanın altında kalmayalım.
Ömer değil misin?
Sana gidecek yirmi beş dedim. Ben biliyorum.
Niye yirmi beş diyorsun? Ne yavrusu o?
yirmi iki mi?
Saçak mantarı ne kadar diye soruyorlar.
on beş lira efendim.
Bunları toptan alıp nereye yolluyorsunuz?
Bunları biz e, Kastamonu'ya veriyoruz.
Kastamonu.
Kastamonu'da toptancı, ondan sonra temizliyor.
İlaç mı oluyor bu, ne oluyor bu?
Yok, yiyorlar.
Yiyorlar değil mi?
Ki otuz beş diyor.
He?
Ufağını otuz diye, gerisini yirmi beşten alıyoruz diyor. Niye öyle oluyor sen yirmi iki buçuk?
Yenge.
Ne?
yirmi iki lira malı. Anladın mı?
Vallahi sen şurada yirmi beş diyor.
Ha. Bak malını görüyor musun?
Pazarlık, pazarlık var arkadaşlar. Sıkı pazarlık var bakın.
Ha. yirmi iki lira değil. üç yüz lira para yapıyor.
Yok vallahi yirmi beş diye bak. Bak şu mantarı var ya. Vallahi mazota gitmiyor. O öyle yerden geliyor.
Mazota yetmiyor diyor ablam.
Allah Al al al.
Doğrudur.
Al.
Yok yirmi beşten alsın.
Al.
yirmi beşten verdi kilosunu arkadaşlar. Burası Taşköprü Kaymakamlığımız. Cumhuriyet Parkımız. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün güzel video çektim sizler için. İnşallah beğenirsiniz. Taşköprümüzün kanlıca mantarı satış yerlerinden fiyatlarını, ne mantarını, cinslerini hepsini çektim. Güzel bir video oldu. Ee, Perşembe günü akşam on dokuzda yayınlayacağım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.